Arkadaşlarım az önce detaylarını anlattılar. Hem Genel Sekreter Yardımcımız Buğra Bey hem de Ümraniye Belediye Başkanımız İsmet Bey sürecin nasıl ilerlediğini ifade ettiler. Aslında bu tür akılcı planlamalar trafik yoğunluğunu bir anda o bölgeden alabiliyor, çekip alabiliyor, insanları rahatlatabiliyor. Arkadaşlarım altın dokunuş demişler adına. Güzel bir tarif olmuş altın dokunuş. Kesinlikle İstanbul'un birçok noktasında bu tarz altın dokunuşlar yapılabilmesi mümkün. Bu noktada Buğra Bey'in ifade ettiği yıl sonuna kadar 30 nokta, belki de biraz daha konsantrasyonumuzu yükseltirsek 39 ilçemizle irtibat kurarsak bunun sayısını daha da yukarılara taşımamız mümkün. Bunu yapmamız lazım. Bu tabii İstanbul'daki trafik yoğunluğunu <clears throat> yok edecek bir husus değil ama bölgesel bir takım sıkışıklıklarla insanların hayatını gerçekten bazen çekilmez hale getiren bir takım ortamların iyileştirilmesi inanılmaz bir huzur yaratıyor orada, keyif veriyor ve insanları mutlu ediyor. Bu bence önemli. Benzerini çok yakın zamanda az önce İsmet Bey'e de anlattım. Avcılar Beylikdüzü arasında Haramidere'de ki benim yıllarca şahit olduğumuz ve dile getirdiğimiz bir alanda çok kısa bir zamanda 1,5 sene içerisinde toparlayıp hizmete sunduk. 3-4 kavşaktan, 3-4 yoldan birden toplanıp herkesin Ambarlı kavşağından dönmek zorunda kaldığı bir meseleyi kendi içinde çözüme kavuşturarak insanların hayatlarını gerçekten oldukça rahatlattık. Bir öncesinde yine benzer bir şeyi Ispartakule, daha doğrusu Bahçeşehir, Ispartakule, Altınşehir yolu üzerindeki kavşakları bitirmemizle sağlamıştık. Uzun sözün kısası aslında şu, bu tür altın dokunuş diye tariflediği arkadaşlarımın çalışmaları İstanbul'a çok çok faydalı işler üretiyor. Bana bu proje bitti dediklerinde dedim mutlaka açılış yapıyorsunuz ve gidiyoruz oraya dedim. Zaten biz her gittiğimiz yere mutlaka ev sahibi belediye başkanımızı da davet ediyoruz. Onların da bu sürecin içinde olmamaları mümkün değil zaten. Sürecin içindeler. Ama bu açılışı özellikle istememin sebebi burada ortak akıl ve ortak duruşun bir sonucunu gördüğümüz için. Yani biz Ümraniye Belediye Başkanımızı ziyaret etmeyen bir belediye başkanı olsak, onunla konuşmayan bir belediye başkanı olsak, değerli başkanımızın o hassasiyetini duyamaz olurduk. O hassasiyeti duyamaz olsak, belki de bürokraside bu iş onlarca, yüzlerce işin arasında öyle sağa sola savrulan bir iş olurdu. Ama bizi halk bir arada konuşmaya, bir arada düşünmeye, bir arada çözüm üretmeye hizmet edelim diye seçti. Bu bağlamda ziyaretimizde bu öncelikleri önümüze serdiği için ve bizimle o şeffaf sürecin bir parçasını oluşturduğu için ben de Ümraniye Belediye Başkanımıza yürekten teşekkür ediyorum. Hizmet böyle olur. Başka türlü olmaz. Bu bağlamda dedim ki mutlak açılışını yapalım ve vatandaşlarımıza, insanlarımıza aslında bir arada olduğumuzda, masada konuşabildiğimizde, işimize odaklandığımızda ne kadar maharetli sonuçlar oluşturabileceğimizi ifade edelim dedim. Tam da amacına kavuştu. Teşekkür ediyoruz sevgili başkanımıza. Sağ olsun. Bir arada bu açılışı yapıyoruz. Buradan başkanımız da söyledi. Yeni Mahalle, Göksu mahalleleri, yine Beykoz'da ki Beykoz Belediye Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Ümraniye'de Hekimbaşı, Topağacı, Dumlupınar, İnkılap, Elmalıkent, Kazım Karabekir mahallelerimiz ve Üsküdar'da da aslında Kandilli, Küçüksu, Bahçelievler, Yavuz Türk mahallelerimiz gerçekten bundan pozitif olarak etkileniyor. Yani bahsettiğimiz işte bu diyalog ve dayanışmanın sonucu neredeyse 200 bin İstanbullunun yaşamını kolaylaştıracak bir işi başarmış olduk. Ümraniye her ilçemizin olduğu gibi, Ümraniye'de İstanbul'umuzun en önemli ilçelerinden bir tanesi. Başkanımızın ifade ettiği gibi kendi içerisinde başta TEM Otoyolu olmak üzere kavşakları, ulaşım aksları ve kendi içindeki önemli merkezlerden ötürü de bir takım yatırımlara acilen ihtiyacı var. Tabii Finans kent önemli bir mesele. Çok büyük bir inşaat alanı, 100 bine yakın çalışandan bahsediliyor. Ve buradaki süreç bizim geldiğimizde ilk ele aldığımız metro hatlarımızdan birisi oldu. Durmuştu ve kaynağı yoktu. Kaynağını bulup hemen yola çıktığımız metro hatlarımızdan birisi oldu. Ve bu metro hattını finans şehirle birlikte açılabilmesi için de yoğun bir çaba içerisindeyiz. Bu manada konuyu açtığınız için teşekkür ediyorum. Bizim bir an önce Ben genel sekreterimize bunu söyleyeyim hemen. Sizin katılımınızla ki yakın planda Ataşehir var. Belki Üsküdar'ı da katmamız gerekebilir. Böyle 3 belediye başkanı ve bizim orada bir masa kurup bu süreci beraberce tartışmamız gerektiğini düşünüyorum. Finans kentin de sorumlularını davet ederiz. Bizim ne yapmamız gerekiyor? İşte metro başta olmak üzere yolları, yaya geçişleri, başka unsurları, başka ihtiyaçları, başka talepleri. Yani oraya gelecek kadın çalışanların kreş ihtiyacına varana kadar her şeyini bir masada konuşalım. Bir başlangıç konuşması yapalım. Sonra arkadaşlarımız kendi içlerinde çalışsınlar ve önümüze bir sonuç getirsinler ve bir eylem planı oluşturalım. Bunu İstanbul'un özel şirketlere ait, onlara verilmiş 20'nin üzerinde projesinde hayata geçirdik, yaptık ve inanılmaz güzel sonuçlar elde ettik. Yani örneğin Galata Port projesinde geldiğimizdeki o sene Covid olmasaydı 9-10 ay sonra açılacak olan bir proje diye konuşuluyordu. Belki Covid sayesinde aldığımız birçok tedbir oradaki birçok sorunun çözülerek oranın hizmete açılmasına vesile oldu. Yani bir basit bir örneğini vereyim. Hepiniz bilirsiniz işte Karaköy'deki meşhur katlı otopark. O masada yaptığımız konuşmalar üzerine ya bu otopark burada, yanında 7 yıldızlı otel açıyoruz diyorsunuz. Bu otoparkı yerin altına alalım ve üzerini meydan yapalım teklifimizi kabul ettirdik. Yatırımını o firmaya yükleyen bir protokol yaptık. Yapacak, işletmeyecek, direkt bize devredecek ve biz işleteceğiz. Yani Büyükşehir Belediyesi'nin malı olacak. Dolayısıyla bunu niye anlatıyorum? Neredeyse oradaki kuruma bir 700 milyon liranın üzerinde bir yatırımla hem Beyoğlu ilçesinin hem bir takım ulaşım akslarının düzenlenmesinde hem işte bu tarz kapalı otopark yatırımlarıyla kendi çevresindeki birçok işi de bu süreç içerisinde onlarla beraber çözüme kavuşturduk. 23'e yakın protokol. Yani 23'e yakın protokol yaptık burada. O bakımdan bu tür işbirlikleri önemli. Ben başkanımıza teşekkür ediyorum. Can Bey, bunu hemen gündemimize alalım. İlk toplantımızı bayram sonrası yakın bir takvime koymaya gayret edelim. Hızlıca işbirliği yapalım. Zira tam gaz devam ettiğimiz ve halihazırda finansmanın bir bölümünü almış olduğumuz bu projemizde ne yazık ki hazine onay sürecinde bekleyen, 6 aydır bekleyen bir kredi onayımız var.
Yani tam gaz devam ediyoruz. Bir kesintiye uğratmadık ama 6 ay niye beklesin? Hazırda bir kredimiz var, alacağız. Metrolar başka türlü bitmez. Göztepe, Ataşehir, Ümraniye metro hattına bunu verip daha ferahlatıp yola devam edeceğiz. O bakımdan hani bu onay süreçlerinin de ki meclisten oy birliği çıkmış bir karar bu. Bu onay süreçlerinin de bir an önce halledilir olması bizim bu işlerimizin kesintiye uğramadan sonuçlanması anlamına geliyor ki dediğiniz gibi hayati bir hattır. Yani orada Finans Kent ki birçok kurumun Ankara'daki genel merkezlerin oraya taşınması kararı alındı. Çok önemli. Oranın araçla, servisle taşınması mümkün değil. Mümkün değil yani. Bu bağlamda bu tür onaylarında gecikmemesini özenle istirham ediyoruz. Hep beraber çalışırsak birlikte başarmanın keyfine varırız. Birbirimizin elini ayağa kaldırmak hepimiz için bir gurur vesilesidir. Bu milletin seçtiği ve yetki verdiği her arkadaşımızın özeni, gayreti değerlidir. Bizim için de onların yeri değerlidir. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bu bağlamda bu birlikteliğin ortaya çıkması ve ortak aklın, ortak düşüncenin nasıl bir başarıya kavuştuğunu ve nasıl bir altın dokunuşla insanlarını mutlu ettiğini ortaya koymak adına mutlaka orada buluşalım demiştim. Gerçekten bahtiyarım. Milyarlık bir proje açmıyoruz, birkaç milyarlık bir proje açmıyoruz ama gerçekten bugün ülkemizde çok değerli bulunacak, alkışlanacak kıymetli bir açılışı yapıyoruz. Bu bakımdan bahtiyarım. Emeği geçen herkese, en başından şu ana kadar herkese yürekten teşekkür ediyorum. Bu tarz nice başarılar diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.